Arkadaşlar gece gece aklıma takıldı. Herkes çok abonem diyor ki mor profil yap. Yani FP yap. Pinterest'te oluyor mu? Bir deneyeyim. Pinterest'te olmuyorsa kolaj diyelim. Kendi Daniela değil. Daniel. Bu bayağı kötü oldu ya. Sana ben kaç kere söyledim bu iş böyle değil. Oyunun kuralı bu, biri gider biri gelir. Bu bayağı aşağılarda ya. Yavaş yavaş yükselelim. Allah'tan yavaş yavaş yükseliyorum. <laughs> Ama bence yavaş yükseliyorum. Aa, korkuyorum aşağı. Allah seni etsin. Oyunun kuralı bu, biri gider biri gelir. Aklıma takıldı şarkı ya. Aklımı sal, beynimi sal, beni sal. Aga çıldıracağım ha. Aga ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Seç seç. Aga ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Uy, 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 uy. Aga bu ne, ben korkarım. Hiç bunu kullanma. Korkuyorum. Aa, korkuyorum. Olmuyor. Yüzümü gösterme. <laughs> Arkadaşlar ya olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Yapamıyorum anne. Yapabiliyorum. Yapamıyorum anne. Yapabiliyorum ne alaka.
Aga bulamadım. Sinirim hopladı şu an. <laughs> Buldum buldum. Baba Piro. Piro, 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 Piro. İstediğimi oluştur lütfen. Oluştur. Çok merak ediyorum ne yaptı. Pinterest'te oluşmuyor. CapCut'ta deneyelim. İnşallah olur. Bakın oynat oynat ha. Tamam tamam. Nihayet. Yeni projede. Sana ben kaç kere söyledim bu iş böyle değil. Oyunun kuralı bu, biri gider biri gelir. Allah senin. Şimdi beddua okutma bana. Uykum geldi. Ama nedense gözlerimi kapattığımda hiç uyuyamıyorum. Sisteme bak. Ne biçim sistem bu. Ver artık. Ekle artık şunu. Sonunda be yarabbim şükür. Efekt. Mor. Mor herhalde bu, bilmiyorum. Mor yazalım direkt. Ama ben bunu foto olarak alacağım için Tatlı. Ne yapıyorsun Allah aşkına ya? İptal iptal, tamam tamam. Arkadaşlar inşallah olur, profile koyacağım. Kabul eder misiniz bilmiyorum ama inşallah edersiniz. Bileyim biraz da araştıracağım. Burada beğendiğimi zaten okeyleyeceğim. SS alacağım zaten. Allah aşkına. Baba. Babam korkamam. Hayır ben korkarım. Dani kızmıyor Allah aşkına. Lütfen adaletli.
Hayır, korkuyorum. Mor, mor, sadece mor. Korkuyorum. Yıldızlı. Yıldızlı onayla kardeşim, onayla ya. Tamam arkadaşlar, böyle max. İptal. İptal. Şöyle SS alacağım arkadaşlar, güle güle. İnşallah olmuştur hani.